Dikey uzunluğu onda üç santim ve yatay uzunluğu beşte bir santim olan dikdörtgen çubuklardan yirmi tanesi görseldeki gibi kenarları çakışık olacak şekilde birleştiriliyor. Buna göre elde edilen uzunluk kaç santimdir? Öncelikle şeklimizi inceleyelim. Bir kısa kenar, bir uzun kenar, bir kısa kenar, bir uzun kenar şeklinde ilerliyor. yirmi tane dikdörtgen çubuğum var ve farkındaysanız bir kısa kenar, bir uzun kenar, bir kısa kenar, bir uzun kenar şeklinde ilerlediğine göre on tane kısa kenar artı uzun kenar diyebilirim. İlk önce uzun kenarla kısa kenarın toplamını bulup on tane olduğu için de on ile çarpmam gerekir. onda üç artı beşte bir. Kesirlerde toplama işlemi yaparken paydaların eşit olması gerekiyordu. Burayı iki ile genişletiyorum. üç artı iki bölü on. Buradan da onda beş buluyorum. Bulduğum bu onda beş bir tane kısa kenarla bir tane uzun kenarın toplamı. Benden on tanesini istediği için on çarpı onda beş. Burada gizli bir var. ona böldüm bir, ona böldüm bir. bir ile beşi çarparsam beş, bir ile bir çarparsam bir. Elde edilen uzunluğu beş santim olarak buluyorum.